SEAMED S P yirmi El tipi pulse oksimetre cihazı. Cihazımızı açma kapama tuşuna basılı tutarak çalıştırıyoruz. Probe'u yerleştiriyoruz. Üst tarafta satürasyon yüzdesi, ortada nabız hızı, alt tarafta da satürasyon grafiğini görebilirsiniz. Cihazın spot check veya veri incelemesi kısmından önceki kayıtlara ulaşabilirsiniz. Spot check ile spot check kayıtlarına ulaşabilirsiniz. Menü üzerinden kullanıcı adı, hasta kimliği gibi ayarları girebilirsiniz. Hasta tipi seçeneğinden yetişkin ya da yeni doğan hastayı seçebilirsiniz. Cihazımız Nellcor teknolojisi ile uyumludur. Yani özellikle yeni doğan hastalarda daha hassas bir ölçüm sağlamaktadır. Kayıt modundan yine aynı menüye dönebilirsiniz. S P O iki kayıtlarından S P O iki kayıtlarını inceleyebilirsiniz. Isı kayıtlarından ısı kayıtlarını, tarih ve sa-, saat ayarına girebilirsiniz. Buradan alarmların alt ve üst limitlerini ayarlayabilirsiniz. Ayarlar kısmından parlaklık, ses, nabız sesi, dil, otomatik kapanma, e, Wi-Fi bağlantısı, güç tasarruf modu, ısı birimi ve fabrika ayarlarına ulaşabilirsiniz. Cihazımız aynı zamanda Android ve iPhone'larda kullanabileceğiniz bir uygulamayla gelmektedir. Uygulama üzerinden anlık aynı verilere ulaşabilirsiniz. Farklı hasta kayıtları açıp her bir hastanın geçmişteki ölçümlerine ve detaylı grafiklerine ulaşabilirsiniz.